Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atacan. Şimdi ben sizlere bu videoda Ronaldo'ya görüntülü aramayı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Play Store'dan bu uygulamayı yükleyeceksiniz. Play Store'a girdikten sonra arkadaşlar, burada ilk çıkanı, yani bunu indireceksiniz. Bunu indirdikten sonra açı basacaksınız. Açı bastıktan sonra arkadaşlar, burada Start Now, onu basacaksınız. Onu bastıktan sonra arkadaşlar, burada Cristiano Ronaldo'nun numaraları olacaktır. Şimdi ben buradan onu seçtikten sonra arkadaşlar, burada sizlere kaç saniyede telefon gelsin diye soracak. Arkadaşlar, ben buradan 2 saniye seçeceğim. Sonra 2 saniyeden sonra telefon gelecek. Buradan açacaksınız.
Hey! And now?
Arkadaşlar, benden bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.